Herkese merhabalar. Bugün priformis sendromundan biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Priformis kasımız aslında bizim siyatik sinirimizin altından geçen bir bant şeklinde oluşan bir kas grubumuz. Fakat bu kas grubumuz bazen uzun süreli oturmalarda ya da cüzdanla birlikte özellikle tek kalçaya yüklenerek oturmalarda ağrısı artan, aynı zamanda çok fazlasıyla yüklenmelerde ağrısı artan bir sendrom olarak meydana geliyor. İki tipi var, birincil ve ikincil olmak üzere. Birincil tipimiz aslında doğuştan priformis kasımızın kısa olmasıyla meydana geliyor. Bunların testleri vardır. Bu testleri yaptırmadan senin kasın kısa dediğimize inanmıyoruz. İkinci tipimiz ise travmalar sonrası aşırı yani overdose kullanımlardan dolayı kasın gerginleşmesi anlamına geliyor. Bu tarz problemler de aslında bel fıtığıyla da priformis sendromu biraz karıştırılabiliyor. Bacakta uyuşma, kalça bölgesinde uyuşma aynı şekilde bel fıtığında da vardır. Fakat biz bunu priformis sendromu olan veya olmayanlarda test yaparak uygulayabiliyoruz. Bunlardan kurtulabilmek ve bu ağrıyı azaltabilmek adına birkaç egzersiz göstereceğim sizlere. Şimdi bu priformis sendromumuz varsa ya da bacaklarda gerginlik hissediyorsak ilk başta yapacağımız birinci egzersiz. Otururken biraz tabii ki zorlanabiliyoruz. Bacaklarımızı dışarıya doğru hafifçe uzatıyoruz. Zaman çapraz bacağımızı hafifçe geriye doğru alıp biz buna güvercin oturuşu diyoruz. Ayağımız hafifçe aslında dışarıda kalmış oluyor. Burada sol kalçada bir esneme hissedeceksin. Sol kalçaya oturmuyorsun. Sağ kasık bölgesine doğru ağırlığını veriyorsun ki sol kalçanın dışında priformis kasımızın esnediğini hissedelim. Ardından tekrardan ayağımızı düzeltip orta hatta gelip aynı şekilde diğer taraf için döndürdükten sonra hop sol tarafı yavaşça uzatıyorsun. Aynı şekilde sol bacağını da tam devrilmeyebilir ayağın normal gerginlikten dolayı sağ tarafında iyice arkasında priformis kasının esnediğini hisset. Yavaşça geldim. Bunu 12 tekrar iki taraf için de uygulayabiliriz. İkinci hareketimizde sırt üstü uzanıyoruz. Sırt üstü uzandıktan sonra yavaşça pozisyonumuzu alıp sol ayağımızı sağ dizimizin üzerine yerleştirdikten sonra sağ ayağımızı yerden kaldırıp sol dizi dışa iterek, sağ dizi de karnımıza doğru çekerek masa pozisyonu hareketi sağlıyoruz. Burada da yine kasımızın esnediğini hissediyoruz. Yanabilir, bacağımız uyuşabilir, bunlar normaldir. Aynı şekilde başladığım gibi diğer taraf için uyguluyoruz. Bir taraf diğerine göre daha gergin, daha ağrılı ve acılı olabilir. Bir tarafın daha gergin olduğunu gösterir. Tekrar sayısını o taraf için arttırabilirsin. Yavaşça indiriyoruz. Üçüncü egzersizimizde ayakları dümdüz uzattıktan sonra yavaşça sağ dizini çektikten sonra sol dizinin dışına basacak pozisyona gel. Ve sonra sol dizini hafifçe kendine doğru çek.
Yavaşça tekrar eski yerine getir. Uzat. Sol bacak için çek. Bas dışarı. Hafifçe ger. Burada vücudu döndürmemeye çalış. Ve iki taraf için 12 hareket halinde uygulayabilirsin.